Gelenek oldu artık. 15 senedir devam ediyor.
Evet.
Ve bir standart mesela TÜYAP ve benzeri kitap fuarlarından farklı olarak şehir burayı sahiplendi.
Evet, onun çok farkındayım çünkü gelirken girişte inanılmaz bir yoğunluk vardı. Ben şuna da çok mutlu oldum. Kocaeli'de yaşayan insanların bu kadar çok kitaba ilgi duyuyor olması.
Sahiplendi, yazarlar sahiplendi. Yerel yazarlar, yerel kitapçılar, tabii.
Evet. Çok iyi isimler davet etmişsiniz zaten. Evet. Çok keyifli o yüzden.
Buradaki yerel yazarlar da sürecin içine dahil olunca aidiyet hissi genişliyor.
Evet. O çok önemli. Ya samimi bir ortam olduğu belli. Bir de dışarıda bahçede gördüm çocukların da çok keyifli eğlenebileceği alanlar var. Ve zaten ayın 12'sine kadar devam ediyor. O yüzden ben hani eminim şu an bu kalabalık sadece Kocaeli'li değil, civardaki illerden de birçok kişi gelmiş gibi görüyorum ben.
Tabii Sakarya'dan, Yalova'dan, Bursa'dan.
Gelirken plakalara baktım, oradan biliyorum. <laughs> Evet, duyan gelmiş yani. Emeğinize sağlık. Daim olsun. Daha nice seneler boyunca inşallah. Beni de davet ettiniz. Ben de bir 10 dakika sonra burada dinleyicilerimle buluşacağım. O yüzden heyecanlıyım. Orada ciddi bir kuyruk var. Gördüyseniz benim dinleyicilerim onlar başkanım.
Gördüm, gördüm. Peki, tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Yine mi radyoda Doğancan var ya, ne zaman açsam radyoda yeter ya. Biri bunun ağzını tutup kapatsa sağır mı var bağırma. Yeter be Doğancan ya.